Sürekli yükseliş senaryolarının sonucunda belli hisselerde dramatik senaryolar oluşmaya başladı. Bu hisselerden birisi de bugün değerlendireceğimiz hisse. Burada yapılan yorumlar dostlar teknik yorumlar olacak, yatırım tavsiyesi değil. Ancak grafiğine baktığımızda önceki dönemlerde sürekli yükseliş trendinde hareket etmiş, hatta tavan tavan ilerlemiş. Daha sonra da ciddi anlamda satış trendine girmiş bir hissenin grafiğini eğitim amacıyla dostlar bugün sizinle birlikte değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Sonuç olarak teknik analiz yorumlarıdır. Zirve seviyesinden ciddi fiyatlanmış TUREX hissesinin grafiğini yorumlayacağız. Önemli destek seviyeleri hangi seviyeler olabilir? Yani buradaki satış trendi ne zaman duracak? Önemli destek seviyeleri hangi seviyelerdir? Bunları değerlendireceğiz. Yükseliş senaryosu için geçilmesi gereken direnç seviyeleri hangi seviyeler olabilir? Bunlara bakacağız. Dediğim gibi sonuç olarak bunlar sadece teknik analiz yorumları olacak. Karar her zaman olduğu gibi dostlar size ait. Yükseliş trendinde olduğunu düşündüğüm hisselerin grafiklerini de eğitim amacıyla katılda paylaştığımı bir kez daha hatırlatarak analize başlıyoruz. Gelin dostlar Turex'te son durum neymiş birlikte değerlendirelim. TUREX hissesinin haftalık grafiğini görmektesiniz. Şu anda 16 TL'lerden fiyatlanıyor. Ciddi anlamda fiyatlandı.